Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce ile Tele1'in patronu gazeteci Merdan Yanardağ arasındaki polemikte para iddiaları gündem oldu. Yanardağ'ın İnce'yi hedef alan "Siz tükenmiş bitmiş bir siyasetçisiniz" sözlerinin ardından tansiyon yükseldi. İnce'nin CHP ve İYİ Parti'den para aldığı iddialarına Yanardağ sahibi olduğu kanalda canlı yayına çıkarak yanıt verdi. 2018 yılındaki Cumhurbaşkanlığı seçimlerine gönderme yapan Yanardağ, "Muharrem İnce diye bu halkı yüzüstü bırakmış, seçim gecesi ne yaşadığını halkın önüne çıkmama gerekçesini açıklayamamış, o gecenin hesabını verememiş biri var" ifadelerini kullandı. Yanardağ konuşmasına şöyle devam etti. Tele1, Halk TV ve KRT, Cumhuriyet Halk Partisi ve İYİ Parti'den düzenli olarak her ay para alıyormuş. İddiası bu. Bir kere Tele1 ve diğer kanalların gelirleri reklam ve sponsorluk gelirleridir. Biz bazı hizmet satın anlaşmaları da yapıyoruz. Bunların arasında siyasi partiler de var. Demokratik siyasetin içinde yer alan muhalif partiler bunlar. İktidar partilerini reddediyoruz. Dolayısıyla da CHP ile zaman zaman yaptığımız hizmet anlaşmaları var. Mitingini yayınladığımızda bunun karşılığında bir bedel alıyoruz. Bunlar da faturalı. Resmi kayıtlar içinde. Sayıştay'ın denetlediği işler. Tele1 4 kere mali soruşturma geçirdi ve tümünde de aklanarak çıktı. Buralardan elde ettiğimiz gelirlerse masraflarımızın %1'i bile değil. Tele1 genel olarak izleyenlerin desteğiyle ayakta kalan bir kanal. O nedenle dünyanın en şeffaf finansman modeline sahip bir kanal. Havuz medyası var. Senin havuz medyasına bir lafın var mı? Dedi.